Merhaba sevgili dostum. Kaygılarımız hayatın gerçeğinden çok kendi kurgularımızla ilgili. Bir olayın bizim üzerimizdeki etkisini bizim bakış açımız çok ciddi derecede belirliyor. Kaygılar da buna benziyor aslında. Bir şeyi tehlike olarak algılayıp algılamamak, onun ileride daha kötü şeylere neden olup olmayacağını yorumlamak bizim hayata bakış açımızla ilgili. Kaygı tabii sadece bakış açısı değil, belki biraz genetik aktarım da olabiliyor, öğrenmeyle de geçebiliyor. Kaygılı bir ailede dünyaya geldiyseniz hayata biraz daha tehlikeyle bakmaya başlarsınız. Hem hayatın akışına hem de diğer insanlara. Her an zarar görme ihtimali, her an başınıza kötü bir şey gelme ihtimali, her an başkaları tarafından sömürülme, kullanılma, zarar görme gibi birçok hipotez cebinizde adeta her an e, patlayacak bomba gibi durabiliyor. Ve küçücük simgelerle, küçücük ipuçlarıyla da bunlar hemen tetiklendiği için siz küçücük bir olayda bile en kötü ihtimali düşünmeye başlıyorsunuz. Bugün bu kaygılarla ilgili daha çok o kaygılar bize geldiğinde, yani iç sesimiz bize hep kötü bir şey olacak, hep istemediğimiz şeylerle karşılaşacağız, hep en kötüsüne bizi götürdüğünde bu kaygılarla nasıl konuşmalıyız onu ele alacağız. Her şeyden önce kaygı kendimizi küçülten, olayı büyüten bir e, büyük gözlük numarası gibidir. Kendinizi küçültürsünüz, gücünüzü küçültürsünüz, olayı büyütürsünüz. Ve kaygı sürekli kendinizi yetersiz görmeye yönelik bir düşünce şeklidir. Kendilik algınızı ve gücünüzü sürekli küçümsersiniz. İleride şöyle bir şey olacak ve ben bununla başa çıkamayacağım. İleride ya şöyle olursa ve ben o zaman çaresiz kalırsam, zavallı kalırsam, işte başa çıkamazsam gibi. Olay ne kadar küçük veya büyük olursa olsun ana fikir hep buna başa çıkamayacağımıza dair kendimizi yetersiz görmemizle ilgilidir. Kaygının işte en büyük özelliği budur. Bu kalemi bile delici bir madde gibi yorumlamak ya da sadece kalem olarak yorumlamakla ilgili bir durumdur. Bunu delici bir madde olarak, bunun ölüme, cinayete gidecek bir araç olarak da yorumlayabilme, yorumlanması mümkündür. Sadece bir kalem olarak da yorumlanması mümkündür. Neden böyle yorumluyoruz? Dedik ki genetik aktarım var. Öğrenilmiş bir aile kültürü var. Anne veya baba çok fazla kaygılıysa, evhamlı diye tanımladığım, hemen her şeyden dolayı bir problem çıkacağına dair bir algıya sahipse, sürekli çocukları korumak ya da o sistemi sürekli kontrol altında tutmakla ilgili bir düşünceyle çocukları büyüttüyse, siz öyle bir aileden geldiyseniz muhtemelen sürekli kendinizi kontrol etmek zorundasınız. Sürekli en kötü senaryoya hazırlıklı olmak zorundasınız. Ve çok enteresandır ki böyle bir bakış açısına sahipseniz sizin bugününüz yoktur, hep yarınınız vardır. Hep yarına çalışırsınız. İleride fakir düşmemek için cimrileşmek gibi. İleride daha kötü bir şey olmamak için sürekli bugünü yarına hazırlamak gibi. Sürekli yarın için bir e, önlem almak gibi. Ama işin kötü tarafı şu, ortada somut bir tehlike yok. İşte o kaygıyla ilgili bilişsel birkaç cümleden bahsedeyim. Bir, Şu an benim hayatımda her şey yolunda gidiyor. Şu an o kadar da kötü bir durumda değilim. Herkesin olduğu kadar bir yaşam içerisindeyim. Tabii ki bir yıl nasıl ki dört mevsimse insanın da hep aynı duygu yaşaması, hep aynı dengede olması mümkün değil. Yani her mevsim yaz olmadığı gibi biz de her an huzurlu, mutlu ve sakin olamayız. Hayatın iniş çıkışını kabul edeceğiz. İşte orada da ne dememiz gerekiyor? Şu an hayatımda ortalama her şey iyi gidiyor. Kendimi provoke etmeme gerek yok diye bugünün iyi gittiğini düşünürsek tehlikenin yeterince de büyük olmadığını kabul etmiş oluruz. İkincisi, ya ileride şöyle olursa, ya ileride böyle olursa, ya ileride bir gün başıma şu gelirse. Şu soruyu soruyoruz o zaman. İçteki gelen bu kaygıya şu cevabı veriyoruz. Bunun olacağına dair şu an elimde bir kanıt var mı? Kanıt var mı? Nereden biliyorum böyle olacağını? Ama altını çizerek söylüyorum. Duygular yani hisler kanıt olamaz. Öyle hissediyorum, öyle zannediyorum. Altıncı isim, bunların hiçbiri bilimsel değil, hiçbiri doğru değil. Çünkü duygular bizi yanıltır. Yani bugün kendinizi çok iyi hissedersiniz. Hayatımda her şey dört dörtlük dersiniz. Yarın kötü hissedersiniz. Ya şöyle olursa ya böyle olursa kaygınıza yenik düşersiniz. Çünkü insan depresifleştikçe kaygıları artar. Kaygıları arttıkça da depresifleşmesi artar. O zaman ne diyeceğiz? İleride ya şöyle olursa ya böyle olursa gibi bir iç ses geldiğinde bize böyle olacağına dair elimde şu an somut kaygım var mı? Hisleri saymadan, hisler kanıt olamaz. Böyle olacağına dair somut olarak elimde herkesin kabul edeceği, genel geçer olarak da kabul görecek bir problem, bir kaygı var mı? Önlem almam gereken bir tehlike var mı hayatımda? Burada da kanıt incelemesi yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? Kanıtı da inceledik. Ortada somut bir kanıt yok. Yine düşüncemizi çalışmaya devam ediyoruz. Bu sefer ne diyoruz? Ya ileride şöyle olursa, ya hastalanırsam, ya iflas edersem, ya başıma kötü bir şey gelirse, ya çocuğuma bir şey olursa, ya işime bir şey olursa, ya eşime bir şey olursa. O zaman ne diyoruz? İlerideki tehlikelerle ilgili bir cevap daha patlatıyoruz orada. O zaman ne diyoruz? Olursa onu da o zaman düşünürüm. Şu an hayatımda her şey normal gidiyor. Önlem almam gereken bir durum yok. Ortada somut, herkes tarafından kabul edilen bir problem yok. İleride bir gün şöyle olursa onu da o zaman düşünürüm. Şu an düşünmeme gerek yok. Zaten şu an düşünsem de problemin çözümüne bir faydası da yok. Şimdi olmayan bir tehlikeyle ilgili istediğiniz kadar zihinsel bir patinaj yapın. Zaten onunla ilgili bir sonuç alamazsınız. Artı bir şeyi sürekli düşünmek zaten önlem alma davranışı da değildir. Boşuna bir düşünmektir, patinaja düşmektir. O zaman ne diyoruz iç sesimize? Olursa ileride olursa onu da o zaman düşünürüm. Ne gerekiyorsa o zaman yaparım. Şu an yapmam gereken bir şey yok. Şu an bundan dolayı kendimi mutsuz ve meşgul etmek zorunda da değilim. Bir düşünce inceleme sorusu daha. Böyle bir durumda olan bir arkadaşım olsaydı ben ona ne söylerdim? Ya ileride bir gün hasta olurum diye gelip sana danışsaydı.
İleride bir gün ya iflas ederim diye gelip bana danışsaydı ben ona ne söylerdim? Evet ya, her an iflas edebilirsin, sürekli para biriktir, yeme, içme, işte hayatının kalitesini iyice düşür diye önlemde mi bulurdum? Yoksa ya şu an hayatın her şey normal gidiyor, bu kadar kaygılanmana gerek yok. Şu an somut bir tehlike yok. Ha, ileride olup olmayacağını bilmeyiz. Belki sen önlem alsan bile belki ileride olmayacak. Yani bir de öyle bir durum var. Önlem alıyorsun, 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 alıyorsun ama o dediğin kaygı hiçbir zaman gerçekleşmiyor. Zaten kaygılar gerçeklik olmadığı için, gerçeklik değil, bizim senaryomuz olduğu için gerçekleşme ihtimalleri çok çok düşüktür. Onun gerçekleşme ihtimali olarak da baktığımızda o gün zaten anlayacağın, alacağın önlemlerle ilgili bir durum da olmuyor. Sen ileride başına ne geleceğini bilemezsin ki. Hasta mı olursun, iflas mı edersin, başka bir sorun mu yaşarsın? Hangisine önlem alacaksın bugün? İçinden bir tane seçiyorsun, diyorsun ki bu olursa bunun önlemini alırım. O olmayacak, belki başka bir şey olacak. Velhasıl kelam, önlem almak da hiçbir işe yaramıyor. Çünkü şu an her şey normal gidiyor. Burada da ne diyoruz? İleride bir gün böyle bir durumda arkadaşım bana böyle bir soru sorsaydı, böyle bir kaygısını getirseydi ben ona ne söylerdim? Bunu da kendi kendimize soruyoruz ve inceliyoruz. Bir de şu nokta var. Bazen kaygılarımız bizim o anki ortamımız ve durumumuzla da ilgili olabilir. Gergin bir beden, yorgun bir beden, uykusuz bir beden, stres altında yoğun bir şekilde kalmış bir beden ve zihin olduğunda daha sağlıksız düşünebiliyoruz. Gerçeklik algımız biraz bozulabiliyor. Bu tip durumlarda da kendine şöyle bir soru ve zaman ayırabilirsin. Bu konuyu akşam yemekten sonra düşüneceğim. Not alıyorum, alarmımı kuruyorum. Akşam bu kaygımı düşüneceğim diye. Ve derin nefes almak, mesela üç parça halinde nefes almak, içinden üçe kadar saymak, sonra üç parça halinde bunu geri vermek de gevşememizi sağlar. Bazen kaygıyı erteliyoruz düşünmeyi. O saatte bakıyoruz, o kaygıyı düşünmeye bile gerek yok. O an için sadece düşünmüşüm, aklıma gelmiş, şu an aslında çok da düşünmeme gerek yok diyebiliyoruz. Son olarak kaygılı insanlar her şeyi netleştirmek isterler. Her şey net olsun. Belirsizliğe tahammülleri yoktur. Her şey net olsun ve kontrolümde olsun. Ama bu da hayatın akışına aykırı. Bu hayatta hiçbir şeyi netleştiremezsiniz. İnsanoğlu tek canlıdır. Ölümü bile bile yaşayan tek canlıdır. Biz bunu bile bile yaşayarak, bu netsizliği, bu belirsizliği yaşayarak yaşayan tek canlıyken bile hala bir şeyleri netleştirmeye çalışıyoruz. İmkansızın peşindeyiz. Netleştiremeyeceğimiz birçok şey var. Yani çok geleneksel bir kalıptır ya. Bir dakika sonra bile ölüp ölmeyeceğimizi bilemiyoruz. Buna rağmen bir şeyleri netleştirmeye çalışıyoruz. Burada ne yapacağız? Burada kendimize şu telkini vereceğiz. Hayatta hiçbir zaman her şey benim istediğim gibi net olmayacak. Kuralına göre olmayacak. Ben bu belirsizlikle baş etmek yerine, baş etmek yerine ben bu belirsizlikle barışacağım. Bu belirsizliğin hayatın bir gerçeği olduğunu, hayatın bir doğrusu olduğunu ve bu hayatın gerçeğiyle barışmam gerektiğini kabul ediyorum ve artık o belirsizliği, doğal belirsizliği netleştirmek için çabalamaktan vazgeçiyorum.
Bu konuyla ilgili iki tane de kitabımdan bahsedeceğim. Düşündüğün gibi değil kitabım, bir de Zihin Tuzakları kitabım da bu konuda sana yardımcı olabilir. Kendine çok iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere.